Rum Mehmet Yeniçerilerin ileri gelen ağalarından birisiydi. Yeniçerilerin ve sipahilerin ayaklandığı süreçlerde 4. Murat Han'a çok büyük iyilikleri oldu. Darbeci komutanları yatıştırma konusunda, askerlerin isyanını bastırma konusunda büyük bir gayret sergilemişti. Bütün bu hizmetlerinden sonra Konya'ya giderek Mevlevi tarikatına katıldı. Daha sonrasında 4. Murat Han onu Maraş sancağında vazifelendirdi. Çıkan isyanlardan sonra sipahi komutanları ve komutalar altındaki askerleri çok büyük bir yetki elde ettiler. İstanbul sokaklarında ve başka başka bölgelerde istedikleri gibi haraç kesebiliyorlardı. O sipahi eşkıyalarının önünde hiçbir engel bulunmuyordu maalesef. Tabi sipahilerin tamamından değil, bir grubundan bahsediyoruz. Naima tarihinde bu şekilde rivayet ediliyor. Bunlar servetlerini çoğaltabilmek için haram yoldan mal elde etmeye başladılar. İstanbul'daki zengin kişilerden kafalarına göre haraç kesiyorlardı. Bütün bu ayaklanmalara sebep olan kişi Recep adındaki bir münafıktı. Bu adam sadrazamlık makamını elde etme uğruna devletin en ileri gelen kişilerini öldürttü. Ayaklanmalar çıkartarak o devletin ileri gelen kişilerine iftiralar attı. Bu vesileyle rakiplerini öldürmeyi başardı maalesef. Onun çıkardığı fitneler sebebiyle çok kıymetli devlet adamları şehit edildi. Sadrazamlık makamını elde edebilme uğruna yaptı bunları. Yani rakiplerini ortadan kaldırırsa sadrazamlık makamı sadece ona kalacaktı. Bu düşünceyle hareket etti. Lakin bir süre sonra başlattığı bu yangını kendisi dahi kontrol edemez oldu. İsyanlar büyüdü. Asi askerler şehrin dört bir tarafında, İstanbul sokaklarında kafalarına göre haraç keser hale geldiler. Bu durum Müslümanların çok büyük bir sıkıntı yaşamasına sebep oldu. Asi askerler kafalarına göre hazineden para alabiliyordu. Bu konuda önlerinde hiçbir engel yok. Askeri teşkilatta ve devletin başka başka kademelerinde çok büyük sıkıntılar meydana geldi. Mukabeleci Mehmed Efendi adındaki bir devlet adamı bu konuda elinden geldiği ölçüde tedbirler almaya çalışarak askeri teşkilatı yeniden düzenlemeye çalıştı. Zira maaşlar çok düzensiz.
Askerlerin liderleri yani Yeniçeri ağaları ve sipahi komutanları zaman zaman birbirleriyle çatışır hale geliyordu. Bazı konularda anlaşamadıkları zaman birbirleriyle savaşmaya başlıyorlardı. Yani ordu içerisinde bir iç bölünme söz konusu. 4. Murat Han da çevresinde bulunan diğer paşalar da asi askerleri zapt etme konusunda çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Ellerinde yeterli ölçüde kuvvet bulunmuyordu. 4. Murat Han bütün bu aşamalardan sonra uzun uzadıya meydana gelen karışıklıkları değerlendirmeye başladı. Bu karışıklıkların sebeplerinin ne olduğunu araştırdı. Bazı istihbarat çalışmaları neticesinde uzun uzadıya tefekkürlere daldı ve en sonunda bu karışıklıkların sebebinin Recep adındaki o paşa olduğunu anladı. Bu adam sadrazamlık makamında bulunuyordu. Devletin en üst kademesinde. Sadrazamlık makamını elde edebilmek için rakiplerini öldürmeye başlamıştı.